Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp 6 video 5'teyiz. 121. örnekle devam edeceğiz. Birinci şekilde bir kenar uzunluğu 6 cm olan ABCDE düzgün beşgeni biçimdeki kağıt. Bakın iki tane AC ve AD boyunca kesilmiş ve şekildeki gibi yerleştirilmiş. Burada bakın bir şey var verilen. Eğer AD üstüne K dersek, yani şurasına K dersek AA üssü 2K oluyormuş. O zaman bakın burası 2K ise şuranın da 2K olduğunu söyleyebiliriz. Ama burası da K'dır çünkü ikizkenar bir üçgen oluşur burada. Hemen bununla beraber şuranın 6 olduğunu biliyoruz çünkü şeklin bir kenarı 6 idi. Artık temel benzerlik uygulayabiliriz. Buranın buraya oranı, yani K'nın 3K'ya oranı, X'in de 6'ya oranı diyebiliriz. Sadeleşirse 1 olur. Bakın hemen 2 kat olduğu için burası da 2 kattan dolayı X'in de 2 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız E seçeneğinde. N tane özdeş düzgün altıgen A1, A2, A3 ve AN köşelerinden birleştirilerek aralarındaki açıların her biri 40 derece olacak biçimde elde edilen kapalı şeklin bir kısmı yukarıda gösterilmiştir. Buna göre n kaçtır diyor. Bakın böyle iç içe geçmeseydi, yani düzgün altıgenler şöyle birleştirilseydi, şöyle devam ettirip gitseydi o zaman şu olurdu. Bakın şurası 120 derecedir. Bir iç açı 120 derecedir. Buranın tamamının 240 derece olması gerekirdi. Ama burada 40 derecelik bir içeride var bölüm var. O zaman şuranın tamamının artık 240 değil de 40 derece içeride kaldığı için 200 derece olduğunu söyleyebiliriz. 200 derece ise şuraya da bakın A1 dediğimiz iç açı 160 derece kalır. O zaman şöyle söyleyelim. Bir tane iç açısı 160 derece olan düzgün bir çokgenden bahsediliyor. Devam ettirsek bir dış açısı 20 derece olur. Düzgün çokgenlerde bakın 360'ı bir tane n'e bölersek kenar sayısına bir tane dış açıyı veriyordu. Hemen n buradan 360 bölü 20 yapar. Bu da 18 yapar. Demek ki bu oluşacak şekil 18 genmiş. Cevabımız D seçeneğinde. Aşağıda bir kenar uzunluğu 2 cm olan 6 adet özdeş düzgün altıgen şeklindeki levhaların kenarları çakışacak şekilde birleştirilmesiyle bir görsel oluşturulmuştur. İkinci düzgün altıgenin A köşesine bir ip bağlanıp görselin etrafı ok yönünde gergin bir şekilde bu iple sarılmak isteniyor. Yani buradan itibaren bu ipi almış, şuraya tamamlamış, şuradan devam ettirip, tabi buralarda devam ediyor. Oradan devam etmiş, şöyle şuraları birleştireceğiz. Tabi buradan da devam ediyor. Sonra devam etmiş. Ayıp, çizemedik. Her tarafı birbirine kattık.
Yani siz anladınız artık onu. Bir de şuraya gelmiş, şuraya kadar ipimiz. İpimiz böyle bir şey oldu. Bakın şurada bir kenarları 2 birim 2 birim olduğu için ve şuradaki açı bakın 120 derecedir. Altıgenden 120 derecedir. Burası da 120 derece yapar. Aslında burada 120 30 30 oluştu. O zaman burası kök 3 katıydı. 2 kök 3'tür. Bundan kaç tane var derseniz 1, 2, 3, bakın 4, şurada 5 tane. 5 tane 2 kök 3 var. Şuralara 2 birim 2 birimdi. Bundan kaç tane var derseniz burada 2 var, 2 var, bir de 2 var. 10 tane de buradan, pardon 5 tane de buradan gel, 2 yere 5 tane 10 yaptı. Bir de 1 birimlik şurada var. K'da kalmış çünkü 1 birim de buradan var. Topladığımızda bunları 11 artı 10 kök 3 yapar. Cevabımız nerede var? 11 artı 10 kök 3 A şıkkında olacak. Aşağıda 4 adet özdeş düzgün sekizgen ve 4 adet özdeş kare kullanılarak bir motif oluşturulmuştur. A, B, C, D noktaları bulundukları sekizgenlerin ağırlık merkezidir. Mavi renge boyalı bölgenin çevresi 16 ise bir kenarının 2 olduğunu söyleyebilir. Tüm kenarlara yazmaya gerek yok. Ve çevre ABCD, ABCD karemiş. Bunu soruluyor. O zaman bakın hemen şuradan tamamlasaydım. Şöyle tamamlarsam eğer. Bakın şurası sekizgen olduğu için burası 135 derecedir. Şuraya 45 derece kalır. Şurada şunu görmek lazım. 2 olan bir 45 45 var. O zaman kenarlarında kök 2 olduğunu görmemiz gerekiyor. Yine aynısını burada yaparsak burası da kök 2 olur. Burası da 2 ile aynıdır. O zaman AB'nin bakın ne olduğunu göreceğiz. Çünkü şurada karenin 1 birim, 2 birimdi tamamı. Burası da 1 birim yapar. Çünkü karenin bir kenarı 2 idi çünkü şuraları. O zaman tam ortadan bölündüğü için 1 1. O zaman şuranın tamamının 1 burada var. Kök 2 var. Kök 2 var. 1 var. Bir de 2 var. O zaman buranın 4 artı 2 kök 2 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman çevre artık bundan 4 tane var. 4 artı 2 kök 2. 2 parantezini alırsak içerinin de 8 artı ya 8 çarpı 2 kök 2 artı kök 2 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğinde. Aşağıda sabit duran ABCDE düzgün beşgeninin kenarlarına çakışacak şekilde konumlandırılan bir tane DFKLM düzgün beşgeni ilk hali verilmiştir. Daha sonra kaymadan bakın yuvarlanarak devam ediyormuş ve şu şekilde devam edip gidiyormuş ve bir oran verilmiş burada. Bakın FC'ye 2K dersek, yani şuraya 2K dersek DC'de tamamı 3K'ymış. O zaman bir kenarın K olduğunu biliyoruz. O zaman her bir kenar 3K'ymış. O zaman şöyle 3'e bölelim her yeri. Her tarafı 3'e bölelim. Şöyle, şöyle, şöyle böldük.
Tamam. Bundan sonrasında isimlendirerek, yani yuvarlayarak gideceğiz. D köşesine ilk kez denk geldiğinde diyor, beşgenin herhangi bir D köşesine denk geldiğinde kaç tur atmıştır diyor, soruyor. Yuvarlayarak gidiyoruz. Buradan ilk yuvarladığımızda bakın buraya K geldi. Sonrasında bir daha yuvarladığımızda şuraya L geldi. Sonra M geldi. Sonrasında D geldi. Sonrasında buraya F geldi. Bakın D, F yere geldi. O zaman buradan itibaren birinci tur tamamlandı. Sonra buradan itibaren yine aynı şekilde devam ediyor. F'den sonra K buraya gelir. L gelir. Buradan sonrasında M gelir. D gelir ve F gelir. Bakın burada bir tur daha tamamlandı. İkinci tur pardon bu. İkinci tur tamamlandı. Sonrasında F'den sonra yine buraya K geldi. L geldi. M geldi. Buraya D geldi ama D, F yere çakışmadığı için, yere gelmediği için üçüncü tur tamamlanmadı. Yani iki tam tur atmış oldu. Aslında bir adım daha yuvarlayabilseydik F de yere geldiğinde o zaman olacaktı. M de şu anda yerde olduğu için üçüncü tur tamamlanamadığı için iki tam tur atmıştır. Cevabımız A seçeneğinde. Aşağıda 5 tane özdeş düzgün altıgen verilmiştir. Demir bu altıgenleri ikişerli ve üçerli gruplara ayırarak birer kenarları çakışacak biçimde aşağıdaki gibi yapıştırmıştır. Daha sonra her iki şeklin etrafını birer tur dönecek şekilde ayrı ayrı gergin iplerle sarmıştır. Şekil 1'i saran ipin uzunluğu 48 artı 16 kök 3 santimetre olduğuna göre şekil 2'yi saran ipin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bakın her bir kenarına K dersek burası K olur. Bakın buradan aslında başka diğer sorularda yapmıştık. Burası 120, burası 120 olacağı için şurası 120 yapar. Aslında burada 120, 30, 30 var. Yani burası K, K ise burası K kök 3 yapar. Burası K olur, K olur, K olur. Burası K kök 3 olur. Burası da K olur. Yani aslında bunların toplamı 3 bu tarafta, 3 bu tarafta 6K yapar. Artı 2 tane de K kök 3 var. 2K kök 3. Bu 48 artı 16 kök 3 yapıyormuş. Şimdi buradan dikkat edeceğimiz 2K kök 3'ü 16 kök 3'e eşitlersek 2K'nın buradan 16, K'nın da 8 olduğunu söylersek burası 6 kere 8 48'i sağlıyor. Yani K'yı bulmuş olduk. Her bir kenar 8'miş. Burası 8, burası 8. Burasının 8 kök 3 olduğunu artık biliyoruz. 8 yapar. 8 kök 3 yapar. 8, 8. Burası da 8 olur. Ve şunu biliyoruz biz düzgün altıgende bir kenar 8 ise tam buradan bakın en büyük köşegen ne olur? Bunun 2 katı oluyordu. Yani 16 oluyordu. O zaman burası da 16'dır. Burası da 8'dir. Bakın 2 tane 8 kök 3 var. Yani 16 kök 3 buradan gelir. Artı 3 tane 8 buradan. 3 tane buradan 6. Bir de burada var. 7 tane 8 var. Bir de 16 var. Bunları toplarsak 16 kök 3 artı burası 56 yapar. 16 ile toplarsak 72 yapar. 72 artı 16 kök 3 cevabımız B seçeneğinde.
Şekilde ABCD dörtgeni verilmiş ve üzerinde birçok bilgilerimiz var. Yukarıdaki verilene göre x kaçtır diyor. Hemen bakın 4, 4, 4'ü görünce muhteşem üçlüyü görmemiz lazım. Tamamlama yapmamız lazım. Şuraya getirdiğimizde bakın muhteşem üçlüden dolayı buranın 90 derece olduğunu görmemiz lazım. Buna da y dersek bakın şu üçgende Pisagor uygularsak yani şurası 8 yapıyor. 8'in karesi eşittir y kare artı 3'ün karesinden. Burası 64. 3'ü de bu tarafa 9, yani 9 da bu tarafa alırsak y karenin buradan 55 olduğunu görmemiz lazım. İkinci olarak bakın şu dörtgenin tamamına bakın. Köşegenleri dik kesişmiş. Yani AFCD dörtgeni. Köşegenler dik kesişiyorsa dörtgenlerde karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit oluyordu. Yani x'in karesi artı kök 41'in karesi yani 41 eşittir. Y'nin karesi artı kök 26'nın karesi yani 26 diyebiliyoruz. X kare artı 41 eşittir. Y'nin karesi 55 yapıyordu. 55 artı 26 yapar. X kare eşittir. 41'i karşıya gönderirsek ve 55'ten de çıkarırsak buradan 14 gelir. 26 da burada 40 yapar. X de buradan kök 40 ya da 4 çarpı 10'dan 2 kök 10 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Soruda iki tane ikizkenar üçgenin oluşturduğu bir dörtgen verilmiş. Yukarıda verilenlere göre BD uzunluğu kaç santimetredir diyor. Hemen burada dikkat edeceğimiz bakın şurası eğer alfa ise buranın da alfa olduğu. Burası beta ise ikizkenar üçgen olduğu için buranın da beta olduğunu söyleyebiliriz. Ve ABCD dörtgeninden dolayı 90 artı 2 alfa artı 2 beta'nın 360 derece olduğunu, 2 alfa artı 2 beta'nın buradan 270 derece ve alfa artı beta'nın da 135 derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuranın tamamının 135 derece olduğunu gördük. Bakın bunu devam ettirip şunu da getirdiğimizde bir dik üçgen oluşturursak eğer burada burası 135 derece ise buranın da 45 derece olduğunu ve 45 45 oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani burası da 4, burası da 4'tür diyebiliriz. Çünkü hipotenüsü 4 kök 2'dir burada. Şimdi artık şu üçgene bakarsak şimdi bize şu BD uzunluğu soruluyor ve şöyle devam ettirirsek bakın şuranın 8 birim ve şuranın 4 birim olduğunu biliyoruz. Pisagor'dan da yapabiliriz. Şuna x dersek ya da biz şunu biliyoruz. Eğer bir dik üçgende dik kenarlar arasında 2 kat varsa hipotenüs her zaman için küçük olanın kök 5 katı olur. Yani 4 kök 5 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan da ve Facebook fan sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.